Herkese merhaba. Değerli takipçilerim, bu videomda size alerjiden bahsedeceğim. Allerji, vücut direncinin düşmesi ve buna bağlı olarak vücut hassasiyetinin artmasıdır. Allerji, vücudumuzda salgılanan histamin hormonunun düzenli olarak yok edilememesi sonucunda vücutta birikmeye devam etmesiyle yaşanır. Buna sebep olan şey ise bağırsak floramızın bozulması ve karaciğerde oluşan enzim fonksiyon bozukluklarıdır. Günlük hayatta yaşadığımız alerjik reaksiyonlar, ciltte kabarmalar, kızarıklıklar, kaşıntı, sürekli geniz akıntısı, nefes almakta zorlanmak, uyku esnasında geniz tıkanıklığı, polen ve diğer bitki tozlarının yoğun olduğu mevsimlerde göz yaşarması, göz kaşıntısı ve aralıksız hapşırmalar. Bu belirtiler en sık yaşadığımız alerjik komplikasyonlardır. Bağırsak ve karaciğer fonksiyonları normalleştirildiği zaman vücut direncimiz yükselir ve vücut hassasiyeti düşer. Histamin miktarı kontrol altına alınabilir hale gelir. Böylece de allerji kendiliğinden giderilmiş olur. Histamin kontrol altına alınamaz ve vücutta biriken oksidatif stres giderilemezse allerji ömür boyu tedavi edilemeyebilir. Hatta en güçlü allerji ilaçları bile vücutta yoğun olarak birikmiş olan histamin hormonunu kontrol altına alamayarak yetersiz kalabilmektedirler. Allerji hapları baskılayıcı etkilerinden dolayı kısa süreli rahatlama sağlarsa da uzun vadede yetersiz ya da etkisiz kalmaktadırlar. Ve bu ilaçlar bırakıldığında kişinin alerjik reaksiyonları aynı şekilde devam etmektedir. Bağırsak florası düzenlenmedikçe ve karaciğer fonksiyonları normale dönmedikçe alerjinin kalıcı olarak giderilmesi mümkün değildir. Alerjinin kalıcı olarak giderilebilmesi için bağırsak florası düzenlenmeli ve bağırsak mukozası onarılmalıdır. Bunun için de probiyotik ürünler ve bununla beraber probiyotik içerikli gıdalar ve sebzeler kullanılmalıdır. Bunların bir arada kullanımı bağırsak florasını dengeleyeceği gibi bağırsak mukozasını da onaracaktır. Bağırsak mukozası probiyotikler tarafından bitkisel lifler kullanılarak yapılır. Alerjik reaksiyonlara sebep olan histamin hormonunun kontrol altında tutulmasını sağlayan enzim bağırsak mukozası tarafından üretilir. Bağırsak florasının düzenlenmesi ve bağırsak mukozasının onarılması alerjinin kalıcı olarak giderilmesinde uygulanması gereken ilk adımdır. Alerjinin kalıcı olarak giderilmesinin ikinci adımı ise bağırsaklardaki flora bozukluğundan kaynaklı olarak karaciğerde meydana gelen enzim fonksiyon bozuklukları ve karaciğer yağlanması gibi karaciğere ait patolojik durumların giderilmesiyle olur. Karaciğerin normal çalışmasını sağlamak için karaciğer üzerinde olumlu etkileri olduğu bilinen bazı doğal ürünlerden faydalanılabilir. Bu doğal ürünler kara hindiba, milk thistle, boswellia ve enginardır. Ayrıca bunların yanında karaciğer için faydalı olan farklı bitkiler de vardır. Bu faydalı ürünler ayrı ayrı kullanılabileceği gibi doğru oranlarda karıştırılarak kombin olarak da kullanılabilir. Sonuç olarak bağırsak ve karaciğer sağlığı normalleştiğinde histamin düzeyi düşecek, oksidatif stres azalacak, vücut hassasiyeti sonlanacak, böylece allerji kendiliğinden geçmiş olacaktır. Temelde ve en geniş anlamda alerjinin oluşumu ve kalıcı olarak giderilmesi bu şekildedir. Alerjinin kalıcı olarak giderilmesinden sonra ömür boyu tekrar etmemesi için çok mecbur kalmadıkça antibiyotik kullanmamak ve koruyucu içeren hazır gıda tüketmemek son derece önemsediğimiz en önemli tavsiyemizdir. Ayrıca üzerinde uyuduğumuz yatak, kanepe ve yastık, çarşaf, yorgan gibi tekstil gereçlerini anti-mite spreylerle dezenfekte etmek son derece önemlidir. Maytlar deri döküntümüzle beslenen çok küçük böceklerdir. Alerjinin giderilmesinde ve tekrarının önlenmesinde maytların yok edilmesi son derece önemlidir. Bunu sağlamak için uyku alanlarımızdaki yastık, çarşaf, yatak yüzeyi, kanepe ve halıların etkili bir anti-mite sprey ile dezenfekte edilmesi gerekir. Bu amaçla kullanabileceğimiz doğal ve ekonomik anti-mite spreyler aromatik uçucu yağlarla kolayca hazırlanabilir. Maytların yok edilmesi alerjik reaksiyonların şiddetini azaltır ve tekrarını da önler. Alerjinin çeşitliliği ve alerjik hastaların farklı yaş gruplarında olması alerjinin kapsamını oldukça genişletmektedir. İlerleyen zamanlarda en sık rastladığımız çeşitleriyle örneğin alerjik doğan çocuklar, sezeryanla doğan çocukların alerjik bünyeye sahip olması, bebeğe ilaç kullandırılmadığı halde alerji gelişmesi, çocuklarda, gençlerde ve yetişkinlerde ilaç kullanımına bağlı alerji oluşması gibi alerji çeşitlerini ve sebeplerini sizlere ayrı ayrı sunacağım. Bu videomu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Daha sonraki videolarımda buluşmak üzere. Hoşça kalın.